Bunu kapınıza asın ve bir daha asla para konusunda endişelenmeyin. Zenginlik, başarı ve bolluk hayatınıza akacak ve orada kalacaktır. İşte bu yüzden bugün, Feng Shui'ya göre girişe yerleştirildiğinde evinizin enerjisini tamamen değiştirebilecek beş güçlü nesneyi paylaşıyorum. Evinizin enerjisi değiştiği anda, para size gelmeye başlayacaktır. Buna hiç şüphe yok. Bunu biliyorum çünkü ben de denedim ve işe yaradı. Aslında, bu eşyalar tam burada ve size tek tek göstereceğim. Ve dinleyin, sonuncusu en önemlisi. Hayatımı değiştirdi ve her zaman yanımda taşıyorum. Size en çok hitap edenin hangisi olduğunu yorumlarda bana bildirin. Ama önce bunun neden işe yaradığını ve bu nesnelerden birini ön kapınıza yerleştirmenin neden bu kadar güçlü olduğunu anlamanız gerekiyor. Her şey zihninizi zenginliği, başarıyı ve finansal özgürlüğü çekecek şekilde yeniden programlamakla ilgili. Kapınızda bu nesnelerden birini her gördüğünüzde, zihniniz anında bollukla bağlantı kuracaktır. Enerjinin nasıl aktığını inceleyen eski bir uygulama olan Feng Shui, bize her şeyin enerjiye sahip olduğunu öğretir. Bilim bile bunu doğruluyor. Kendi bedenlerimiz de dahil olmak üzere etrafımızdaki her şey enerjiden oluşuyor. Parçalara ayırırsak, bedenlerimiz önce hücrelerden, sonra moleküllerden, daha sonra da elektron ve proton gibi küçük parçacıklardan oluşur. Bunların içinde saf enerji vardır. Her şey enerji taşır: nesneler, bitkiler, su, hatta resimler ve bu enerji bilinçaltımızı etkiler. Bu yüzden her zaman vizyon panolarından bahsediyorum. Aslında benim de hem fiziksel hem de telefonumda dijital panolarım var. Sizin varsa yorumlarda bana bildirin. Vizyon panoları inanılmaz bir araç. Farklı hedefler için farklı panolar oluşturuyorum. Bazıları önümüzdeki birkaç ay için, bazıları ise beş yıl sonrası için. Her gün gördüklerimiz gerçekliğimizi şekillendirir. Bir şeye bakmaya devam ettiğimizde, zihnimiz onu gerçekleştirmek için çalışır. Muhtemelen The Secret'ı duymuşsunuzdur. Değil mi? Eğer izlediyseniz, yorumlarda bana anlatın. Bunun bir sohbet olmasını istiyorum. Sadece ben konuşmayayım. The Secret filminde, çekim yasası konusunda uzman bir kişi, aşkı bulmakta zorlanan bir adamı ziyaret eder. Tüm resimlerinin karanlık ve yalnız göründüğünü fark etmiş. Adama onları mutlu çiftlerin resimleriyle değiştirmesini söylemiş. Birkaç ay sonra adam o kadar çok randevuya çıkmış ki yetişememiş. Sonra, ciddi bir ilişki ve bir aile istediğine karar verdiğinde, ona resimlerini tekrar mutlu aile resimleriyle güncellemesini söyledi. Ve tahmin edin ne oldu? Birkaç ay sonra hayalindeki partneri buldu ve nişanlandı. Her gün gördüklerimiz hayatımızı şekillendirir. Bu yüzden duvarımda harika şeyler yapabilirsin yazan bir plaket taşıyorum ve duvarımda gördüğünüz YouTube plaketi.
Ben onu gerçeğe dönüştürmeden çok önce vizyon panomdaydı. Eğer henüz abone olmadıysanız, hemen şimdi abone olun, hem de ücretsiz. Ve gününüzü kutsamalarla doldurmak için bu videoyu beğenin. Daha önce de söylediğim gibi, zihninizin gördüğü şey gerçekleşecektir. Er ya da geç hayatınızda belirecektir. Odaklandığınız her şey şekillenecektir. Çünkü zihninize girdiği anda dünyanıza girer ve gerçek olur. Zümrüt tablet bunu mükemmel bir şekilde açıklar. Yukarıda olduğu gibi, aşağıda da, içeride olduğu gibi, dışarıda da. Zihninizde olan şey fiziksel dünyada ortaya çıkacaktır. Eğer para istiyorsanız, önce kendinizi varlıklı olarak görmelisiniz. Sevgi ya da sağlık istiyorsanız, tıpkı The Secret filmindeki kişi gibi, gerçek hayatta gerçekleşmeden önce onu düşüncelerinizde canlandırmanız gerekir. İşler böyle yürür. Bir şeyler böyle ortaya çıkar. İşte size zenginlik ve başarıyı kendinize çekmek için kapınızın önüne koyabileceğiniz beş güçlü nesne. Hangisinin size en çok hitap ettiğini ve hangisini deneyeceğinizi yorumlarda bana söyleyin. Benim için sonuncusu en güçlü olanı. Bir fil. Önümde olmayan tek parça bu çünkü kapıma yapışmış durumda ve onu çıkarıp boyayı bozmak istemedim. Bazı kültürlerde filin hortumu yukarı bakmalıdır. Bazılarında ise aşağı bakmalıdır. Benim için ikisi de fark etmez. Fil, zenginliği çeken derin ruhani bir hayvandır. Feng Shui'ye göre filler başarı ve bolluğun güçlü sembolleridir. Ön kapınıza bir tane yerleştirdiğinizde, bilinçaltınıza zenginliği çektiğinizi söyler. İkinci, Çin paraları. Çin paraları her zaman para ve refahla ilişkilendirilmiştir. Bolluk ve refahı temsil ederler. Bu ifadeyi çok seviyorum çünkü bolluk bir şeyden çok fazla olması anlamına gelirken, refah da o şeyin büyümeye devam etmesi anlamına gelir. Yani birlikte, bolluğa sahip olmak ve daha fazlasını almaya devam etmek anlamına gelir. Önemli bir şey, her zaman tek sayıda bozuk para kullanın üç, beş, yedi veya dokuzuncu. Bunları kırmızı bir iple de bağlayabilirsiniz. Ancak ben bunun yerine kırmızı ipimi bileğime takmayı tercih ediyorum. Üçüncü, pirit. Bu bir taş ya da bilezik olabilir. Ben her zaman bir pirit bileziği takarım ama siz kapınızın yanına küçük bir pirit taşı da koyabilirsiniz. Gizli ya da görünmez olması fark etmez. Kapı çerçevesinin altına yapıştırabilir, asabilir ya da kilidin arkasına yerleştirebilirsiniz. Bilinçli zihniniz fark etmese bile, bilinçaltınız fark edecektir. Pirit zenginlik enerjisi için güçlü bir mıknatıstır. Dördüncü, bir anahtar. Altın ya da gümüş bir anahtar yeni fırsatların ve başarının sembolüdür. Ben şahsen gümüş bir anahtar kullanıyorum ama altın da işe yarar. Ön kapınızda bir anahtar bulundurmak bilinçaltınıza kapıların açıldığını, tıkanıklıkların giderildiğini ve yeni yolların ortaya çıktığını söyler. Yeni başlangıçları ve finansal büyümeyi temsil eder. Beşinci, Bir tarçın çubuğu. Benim için en önemli ve hayat değiştiren nesne budur. Basit bir tarçın çubuğunun zenginlik ve başarıyı başka hiçbir şeye benzemeyen bir şekilde çekme gücü vardır. Bilim, tarçının çok yüksek bir enerji seviyesinde, parayla aynı frekansta titreştiğini gösteriyor. Para birimi ne olursa olsun dolar, avro, peso, adını siz koyun zenginlik enerjisiyle bağlantı kurar. Amerika Birleşik Devletleri doları küresel gücü nedeniyle daha da güçlü bir titreşime sahiptir ve tarçın bu enerjiyle eşleşir. Tarçın kokusunu aldığınız anda enerjiniz değişir. Kendinizi daha hafif, daha özgüvenli ve almaya daha açık hissedersiniz. Ben şahsen tarçını tütsü olarak yakıyorum ama aynı zamanda zenginliği çekmek için kapımda bir çubuk tarçın bulunduruyorum. Tarçın çok eski zamanlardan beri para ritüellerinde kullanılır. Bu nedenle bilinçaltımızda refahla derinden bağlantılıdır. Bu nesnelerden birini seçin ya da kapınıza bir fil yerleştirin ve finansal hayatınızın değişimini izleyin. Sadece benim sözüme güvenmeyin, kendiniz de deneyin. Sonuçları göreceğinizi biliyorum. Bu yazı hoşunuza gittiyse abone olmayı unutmayın, ücretsiz. Beğen düğmesine basın, gerçekten yardımcı oluyor. Ve daha güçlü ruhani ve çekim yasası ipuçları için bir sonraki videoya göz atın.